Senden gel. Güneşini al yanımda, sol yanımda sen, bir tarafım engel ben.
Yine seninle başladım. Yeryüzünde düne bir damla aktı yine ve gözlerimden unuttukça özledim. Umutlarımı öngörürdüm senin içinde ben gün oysa sen de bende bir ömürdün. Sevgim en derinde serdiğinde vergim iyi tavırdır sen gidince yar gözümde. Bu gece sen kalırdın, mutluluğun şu an sende. Desem de yine arındım, kalbimde acı ve mutluluk, içimde sen barındın. Gülerken kalabalıktık, ağlarken yalnız oysa. Giderken hava ılıktı, sağım solum bak sen hala. Ben hala sendeyim, kaybeden de ben olmadım. Her yolu denedim oysa, nedense sen olmadım. Bugün de ben olmadım, yanımda kalmasından. Gidince örnek aldı güneş yağmur damlasından. İnan ki sıcak değil, gözünü kaptırırdım. Yüzünse sigara değil, bir ömrü yaktırırdım.